Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Son dönemlerde gündüz kuşağı programlarında yaşanan skandallara bir yenisi daha eklendi. Star T V ekranlarında yayınlanan Serap Paköz ile Gerçeğin Peşinde programında, İsmail Köklükaya isimli şahıs, çocuğunun kendisinden olmadığı söyleyerek programa başvurdu ve akıl almaz olaylar yaşandı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Anne Cansu Köklükaya ise çocuğun eşinden olduğunu belirterek, bu çocuk başkasından olsa ben gelip demem kalp pilimi vereyim diye. Ben sizin başınızı hiçbir zaman yere düşürecek bir şey yapmadım. Dişlerine, saçına varana kadar hepsi İsmail'e benziyor, dedi. Cansu Köklükaya'nın babası da konuya dahil olarak çocuğun İsmail'den olduğunu, başkasından olamayacağını söyledi. Karşılıklı açıklamaların ardından Serap Paköz'ün açıkladığı D N A testi sonucundan herkesi şoke eden bir sonuç çıktı. Yapılan D N A testinde çocuğun İsmail'den olmadığı ortaya çıktı. Yine D N A testine göre, Köklükaya'nın kısır çıktığı ve çocuğunun olma ihtimalinin çok zor gerçekleşebileceği ifade edildi. Sunucu Paköz'ün okuduğu D N A testi sonucunun ardından İsmail, Allah kahretsin be, diyerek tepki gösterdi. Cansu Köklükaya ise karşılık vererek, Allah seni kahretsin, dedi. Paköz'ün ardından konuşmaya devam eden genç kadın, D N A testinin sonucuna inanmadığını söyledi. Çocuğun kendisinden olmadığını öğrenen İsmail Köklükaya, aldığı haber karşısında adeta yıkıldı. Peki arkadaşlar, gündüz kuşaklarında yayınlanan bu akıl almaz olaylar hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.